Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Ey iman edenler, inananlar, Allah Celle Celaluhu'nu sabah akşam çokça zikredin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis rivayet ediyor Ebu Hureyre. Diyor ki Allah Resulü bir gün şöyle buyurdu. İzâ merartum bi riyâzil cenneti farta'u. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cennet bahçelerine uğradığınız zaman oranın nimetlerinden yararlanın buyurdu. Bunun üzerine Ebu Hureyre de Kultu ya Resulallah ve ma riyâzul cenneh. Ya Resulallah, cennet bahçeleri nedir diye sordum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdular ki el mesacid mescitlerdir. Cennet bahçeleri mescitlerdir. Ee, yine devam ediyor Ebu Hureyre. Kultu ve merrat'u ya Resulallah. Peki o halde er-rat'u yani nimetlerinden yararlanmak, o cennet bahçelerinin nimetlerinden yararlanmak nasıl olacak ya Resulallah diye sorduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kâle buyurdular ki Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Allah Celle Celaluhu'nu bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. O bütün noksan sıfatlardan uzaktır. Onu tesbih ederim. Ona hamd ederim. Ondan başka ilah yoktur. O en büyüktür. Anlamındaki Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ifadesini çoğumuz biliriz ya tesbihatlarda. İşte bunun ilk kısmı o cennet nimetlerinin den yararlanmanın yolu bu tesbihatı çokça zikretmek. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Allah kendisinden razı olsun, diyor ki Hazreti Peygamber Allah Celle Celaluhu'nu sürekli anardı, zikrederdi. Yine Amr bin Abese'den e, nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rabbin kuluna en yakın olduğu vakit gecenin son yarısıdır. Allah'ın kuluna en yakın olduğu zaman dilimi gecenin son yarısıdır. Eğer o vakitte Allah'ı zikredenlerden olabilirsen ol. O vakitlerde Allah'ı an. Çünkü e, seher vakitlerinde onlar seher vakitlerinde istiğfar ederler. Seher vakitleri kıymetli ve gece saatleri de gece namazının kılındığı vakitlerde kıymetlidir. İslam'da gece ve seher vakti çok önemlidir. Allah Celle Celaluhu'na kulun en yakın olduğu zaman dilimleridir ki eğer o vakitte Ayakta isen ayakta olmaya gayret göster. O vakitlerde Allah Celle Celaluhu'nu an. Yine Ebu Musa el-Eş'ari'nin e, rivayet ettiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam مَثَلُ الَّذ۪ي يَذْكُرُ رَبَّهُ وَالَّذ۪ي لَا يَذْكُرُ مَثَلُ الْحَيِّ وَالْمَيِّتِ. Rabbini zikreden kimse ile Rabbini zikretmeyen kimsenin misali, örneği diriyle ölünün misali gibidir. Allah'ı zikreden canlıdır, diridir, zikretmeyen mevta gibidir, ölü gibidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde başka zikirle alakalı çok ifadeleri var. Ama Allah Celle Celaluhu yine Kur'an-ı Kerim'de فَذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Beni çokça zikredin. Beni çokça anın ki ben de sizi anayım. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kutsi hadisi şerifte bize neyi bildiriyor? Ebu Hureyre'nin rivayetine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, kulum beni nasıl düşünüyorsa ben öyleyim. Kulum beni nasıl düşünüyorsa, zan ediyorsa ben öyleyim. Rahmetimi düşünüyorsa ben öyle rahmeti geniş, mağfireti bol olan Allah'ım. Ben öyleyim. O beni anarken ben onunla beraberim. O beni anarsa ben onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendim anarım. Allahu Ekber. Yani onun dualarına icabet ederim. O beni bir topluluk içinde anarsa, zikrederse ben onu daha hayırlı bir topluluğun içerisinde anarım. Diğer hadisi şeriflerden öğrendiğimize göre Allah'ın daha hayırlı bir topluluk içinde anarım ifadesi meleklerin içerisinde Allah Celle Celaluhu bizleri anar. Kulum beni andı, beni zikretti, bana dua etti, bana ibadet etti, bana döndü, bana teslim oldu. Onun için dilimizi zikirden ayırmayalım. Her an Allah Celle Celaluhu'nu hatırımızda bulunduralım, hatırlayalım, unutmayalım. Zikirler de bizim kalbimizi en iyi temizleyecek, kalbimizin pasını silecek, kalbimizi cilalayacak ilaçlardır ki ezkarınıza, evradınıza dikkat edin. Çokça zikir yapın, dilinizi bu virde alıştırın. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, Subhanallahil azim ve bihamdih, Subhanallahil azim, estağfirullah, Subhanallahil azim ve bihamdih, Subhanallahil azim, estağfirullah.
Benzer zikirleri çokça yapabilirsiniz. Zikir bizim nefsimizi kıran, şehvetimizi kıran, nefsimizi terbiye edecek, ruhumuzu yüceltecek tek ilaçtır ki Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Allah Celle Celaluhu zikirden bahsetmiş. iki yüz seksenin üzerinde Allah zikirden bahsetmiş. Zikir, Allah'ı zikredin, Allah'ı anın, Allah'ı hatırlayın diye. Nefis de buna yakın zikredilmiş. Nefsin en iyi ilacı zikirdir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak ve ancak Allah'ı zikretmekle tatmin olur, mütmain olur, huzura kavuşur.